Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve de sonucu çok muhteşem olan bir yaz hazırlığı paylaşacağım. Genelde hep kış hazırlığı yaparız. Yazın sebzeleri, meyveleri dondurucuya atarız. Kışın da onları kullanırız. Fakat bu defa farklı olacak. Biz yaz hazırlığı yapacağız kış hazırlığı yerine. Şimdi portakallar tükenmeden, portakal mevsimi geçmeden mutlaka ama mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yazın o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Biliyorsunuz önümüzde çok az bir zaman sonra Ramazan-ı Şerif geliyor. Ramazan-ı Şerif'te iftar sofralarınızı hazırlayabilirsiniz. Daha sonrasında yazın çocuklarınız soğuk bir şeyler içmek istediği zaman onlara asitli koladır vesairedir. Diğer ürünlerden içirmek yerine böyle mis gibi el yapımı doğal meyve suyu, doğal limonata hazırlayabilirsiniz. Ne kadar bol yaparsanız yazın elinize geliyor, o kadar rahat oluyor. Portakal mevsimi geçmeden bir an önce bu hazırlığınızı yapın, dondurucuya atın. Emin olun yazın çok rahat edeceksiniz. Dondurucuda uzun süre muhafaza edilen bir portakal, bir limonlu limonata tarifi için ihtiyacımız olan sadece portakal ve limon arkadaşlar. Ben on portakal, on da limon kullanacağım. İsterseniz bu sayıyı fazlalaştırabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar yapıyorum. Limon ve portakalların şöyle uç kısımlarını alıyorum ben. Bu şekilde. Ve önce limonumu dilimliyorum. Hemen bir tane de portakal dilimleyeceğim. Şöyle uç kısmını alıyorum tekrar. Şöyle aynı şekilde portakallarımı da dilimliyorum. Bu şekilde bir paket limonatamızı hazırlamış oldum. Hemen bir tane buzdolabı poşeti alıyorum. Çöplerimizi alalım buradan. Ve buzdolabı poşetine portakal ve limonları yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir paketini hazırladım. Ben böyle ince ince yapıyorum. Üst üste koyuyorum. Çok fazla yer kaplamamış oluyor. Bu şekilde hazırlayıp kenara alıyorum. Tüm portakal ve limonları bu şekilde hazırlayacağım.
Dilimlemiş olduğum portakal ve limon paketlerini dondurucuya kaldıracağım. Dondurucuda daha önce dondurmuş olduğum portakal ve limonlar vardı. Onlarla nasıl hazırladığımı şimdi sizinle paylaşacağım. Öncelikle bu şekilde böyle üst üste koyuyorum arkadaşlar. Hem yer kaplamıyor hem de çok güzel oluyor. Burada daha önceden dondurmuş olduğum bir adet portakal ve bir adet limonum var arkadaşlar. Bakın bu şekilde buzlu. Şimdi daha önceden dondurduğum bir portakal ve bir limonumu şöyle boşaltıyorum. Ben eskiden portakalları, limonları bütün bütün koyardım. Bütün bütün koyduğunuz zaman portakal ve limonu on dakika kadar bekletiyorsunuz. Birazcık kendini saldıktan sonra dilimleyip bu şekilde robottan geçiriyorsunuz. Ama dilimleyerek çok daha kolay oluyor. Dilimledikten sonra hemen bu şekilde robotun içerisine atıyorsunuz. Portakal ve limonlar buzlu olduğu için robota zarar vermesin diye bir üç dört dakika bekletiyorum. Allah korusun robotunuza zarar verebilir çünkü şu an çok sert. Dilimlenmiş bir portakal ve bir limonu robotuma aldım arkadaşlar. Şimdi üzerine şöyle bakın bir su bardağı, benim bu su bardağım üç yüz milim yalnız. Bir su bardağı toz şekeri boşaltıyorum. Robotun kapağını kapatıyorum. Ve robotumu çalıştırıyorum. Şimdi robotumun kapağını açıyorum arkadaşlar. Portakal ve limonu robottan geçirdim. üç dört dakika içerisinde bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi iyice ezildi. Şimdi hemen şu kabımı alıyorum. Sadece bir portakal ve bir limonla tamı tamına üç litre limonata hazırlayacağız.
Limonatayı şöyle güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Dilerseniz bir çay kaşığı kadar limon tuzu da kullanabilirsiniz. Fakat ben limon tuzu koymuyorum. Sadece portakal, limon ve şekerle hazırlıyorum ben. İyice karıştırdıktan sonra bir beş dakika dinlendirip tülbentten süzeceğim ve limonatamız hazır olacak. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay arkadaşlar ve lezzeti de şahane oluyor. Şu içerisinde portakal kabuğu ve limon kabuğu olduğu için rengi de efsane. Başka hiçbir katkı eklemeden böyle çok güzel bir renk çıkıyor ortaya. Hazır meyve suları almak yerine bu şekilde doğal meyve suyu hazırlayabilirsiniz. Limonatamı beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi hemen başka bir kap içerisine süzeceğim. Şöyle alıyorum. Şu kabımın üzerine temiz bir tülbent koyuyorum. Şu an yanımda yardım edecek kimse olmadığı için tülbenti alttan sıkıştırmak durumunda kaldım. Ve şimdi arkadaşlar inşallah bir kaza bela olmadan ve hazırlamış olduğum limonatayı tülbentten süzüyorum. Ve tülbentimi kaldırıyorum. Şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Ve limonatam hazır arkadaşlar. Şimdi limonatamı sürahime boşaltacağım. Ve servise hazır olacak. Hemen şöyle sürahimi alıyorum.
Sadece bir portakal ve bir limonla hazırladığım limonatam hazır arkadaşlar. Şöyle, şöyle birer yaprak da nane koyuyorum. Yapılışı çok kolay ve çok nefis bir tarif. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Rengi çok güzel, tadı çok güzel. Çok az malzeme ile evde kendiniz meyve suyunuzu doğal bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizler de yazın rahat etmek istiyorsanız şimdiden portakal ve limonlarınızı dilimleyip dondurucuya atmayı ihmal etmeyin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.